Uçağı bilerek yere sürdü. Almanların en acı günü. Germanwings raporu.
Too low, terrain. Too low, terrain. Terrain ahead. Pull up. Pull up. Pull up. Terrain, terrain. Pull up. Pull up.
Bu video resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır. Takvim yaprakları 24 Mart 2015 göstermekteydi.
2015.
Pegasus Hava Yolları gibi low
Kamerayı bence şuraya alalım. Şurada daha rahat oluruz gibi.
cost bir firma olan Germanwings Hava Yolları'nın 95-25 sefer sayılı uçuşu, İspanya'nın Barcelona şehrinden Almanya'nın Düsseldorf şehrine uluslararası yapılan yolcu uçuşlarından birini gerçekleştirecekti. Uçuş operasyonunda kullanılacak olan uçak 24 yaşındaki bir Airbus A320 idi. Bu A320 ilk deneme uçuşunu 29 Kasım 1990'da yapmıştı ve 5 Şubat 1991'de Lufthansa'ya teslim edilmişti. Bir dönem Lufthansa'da uçuş yapan uçak 2014 yılında Germanwings'e devredilerek Germanwings bünyesinde hizmet vermeye başladı. Toplamda 58.300 saat uçuş yapılan uçakla 46.700 farklı iniş kalkış yapılmıştı. Uçuşun kaptan pilotu Patrick Sondenheimer 34 yaşındaydı. Kaptan 10 yıllık uçuş tecrübesine sahipti. Bu 10 yıl içerisinde Airbus A320 uçak ailesiyle 3 farklı firmada çalışmıştı. Bunlar Lufthansa, Condor
Yani oğlum aslında baktığın zaman işte hep benim işte uçağa binerken hep aklıma geliyor lan kaza olsa ne olur, şey olsa ne olur. Hatta geçen bir yerde gördüm, bir türbülansa girmişler. Nasıl var ya, uçakta herkes yaralanmış. Ölü yoktu ama herkes yaralanmış. Her yer şey kan revan içindeydi, onu gördüm. Ama uçağa binerken hep aklıma şey geliyor. Kameraman oldu ya. Oğlum ne yayın dışı şeyler yazıp yazıp duruyorsunuz, ne camı ya? Hep insanın aklına uçağa bindiği zaman şey geliyor. Evet, kemer zaten o yüzden önemli. İnsanlar onu anlamıyor da. Ulan bir şey olsa ne olur? Kaza olsa ne olur? Lan işte pilot yere vursa ne olur? İnsan harbi tedirgin oluyor. Allah şükür bir şey olmadı bugüne kadar. Allah korusun.
ve son olarak Germanwings Hava Yolları'nda toplamda 6000 saat uçuş yapmıştı.
Kemer oluyor, nasıl olmuyor?
Yardımcı pilot Andreas Lubitz ise 27 yaşındaydı. Bu ismi unutmamanızı tavsiye ederim.
Aleykümselam.
Çünkü videonun ilerleyen kısımlarında kendisinden sıkça bahsedeceğiz. Yardımcı pilot Andreas yaşanacak olan kazadan yaklaşık 2 yıl önce Eylül 2013'te Germanwings'e katılmıştı ve 630 saat uçuş tecrübesine sahipti. Uçakta 144 yolcu, 6 uçuş ekibi bulunuyordu. 144 yolcu arasında 16 öğrenci ve 2 öğretmen değişim programı sebebiyle Almanya'ya gidiyorlardı. Ayrıca 144 yolcu arasında bir de Türk yolcu bulunuyordu. 95-25 sefer sayılı uçak Barcelona Havaalanı'nın 07 sağ pistinden saat tam 10'da kalkış yaptı. Planlanana göre uçak saat 11.40'da Almanya Düsseldorf Havaalanı'na varacaktı. Anlık olarak saat 10.27'yi göstermekteydi ve uçak 38.000 fitte düz uçuşunu gerçekleştiriyordu. 3 dakika sonra pilotlar kule görevlisiyle kontak kurarak IRMAR adı verilen waypoint'e yönlendirildi.
Bir delay testi yapabilir miyim? Çünkü az önceki şeyden mesela adam çok geç yazdı. A.
Oğlum delay de yok. Bazıları niye 15 saniye sonra tepki veriyor? Dayı sen erken yazdın, onu fark ettim zaten de. Mobilde de 8 saniye falan olması lazım ya.
Waypoint'i uçaklarının rotalarını oluşturmak için belirlenmiş referans noktaları olarak düşünebilirsiniz.
F5 at.
Kule görevlisinin pilotları Irmar Waypoint'ine yönlendirmesi üzerine pilotlar kule görevlisini onayladı.
Bizim malız abi.
İşte o kule konuşmaları ekrana geliyor. Bu esnada uçak İspanya hava sahasını terk ediyordu ve Fransa sınırları içerisine giriyordu. Saat 10.30'da kaptan pilot yardımcısına tuvalete gitmek için kokpitten ayrılacağını söyledi.
Aa, acaba girince odayı kilitleyip orada şey mi yapıyorlar?
Bu yüzden hava trafik kontrolörü ile olan telsiz konuşmalarını devralmasını istedi.
Eğer tuvalete gitmeniz gerekiyorsa işte size şans. Yardımcı pilot öyle demiş. Kaptan iyi fikir, sanırım gideceğim demiş.
Videoya kısa bir ara verelim. Kısa sürede 8000'e aşkın bir abone sayısına ulaştık. Eminim ki çok yakında 10.000 aboneyi de geçeceğiz. Bu süre zarfında kanala abone olup videolara like atarak desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederim. Şimdi
Valla reis videodan sonra karar vereceğim. Harbiden böyle kanalları çok seviyorum. Eğer harbiden akıcı ve güzel şey yapıyorsan ki şu an abone olma yönündeyim. Video sonu direkt abone olacağım. Hadi bakalım.
kazaya geri dönelim. Kaptan kokpitten ayrıldıktan kısa süre sonra kokpit içerisinde yalnız kalan yardımcı pilot Andreas çılgınca bir şey yapıp kokpit kapısını kaptanın arkasından kilitledi. Ve otopilotun irtifa seçimini 38.000 feet'ten çıkartıp 100 feet ayarladı.
Kitledi.
Bu demek oluyor ki uçak kısa süre içerisinde dağlık olan bu bölgede 100 fite kadar alçalış yapmış olacaktı.
Bu bayağı çakılmak demek lan.
Yardımcı pilot Andreas'ın yaptığı bu akıl almaz komut üzerine uçak alçalmaya başladı ve her iki motorun hızı otomatik olarak düşmeye başladı. Saniyeler sonra yardımcı pilot uçağın bir an önce yere düşmesi için A320 uçağının hızını daha da arttırdı.
Aslında şöyle bir şey olsa ne diyorsunuz ona? Sistem olabilir mi bilmiyorum da teknoloji biraz daha ilerlerse belki yapılır. Bu uçağı ana bir yere bağlayacak. Çok acil durumlarda belli başlı kişilerin buna ulaşma yetkisi olacak. Çok üst seviye insanların. Atıyorum böyle bir sıkıntı olduğu zaman buradaki kontrolü iptal edip direkt oradaki tarafa bağlayacak. Ama menzil falan işte.
Dakikada 1700 fit kaybeden uçak bu komut üzerine daha fazla alçalmaya başlayarak dakikada 5000
Var zaten. O zaman onlar çok yeni teknoloji uçaklarda mı oluyor? İHA mantığı gibi aynen.
Arkadaşlar İHA'yı ben de biliyorum. Onları biliyorum ama bu yolcu uçaklarında neden yok onu soruyorum.
Fit yani dakikada 1500 metre kaybetmeye başladı. Birinci uçuş göstergesinin sağ tarafından alçalış hızını görebilirsiniz. Birkaç dakika sonra uçuş kontrolörü yani kule görevlisi uçağa bağlanarak uçuş ekibine hangi irtifa için kendilerine izin verildiğini sordu.
Evet, o biraz sıkıntı.
Kontrolörün pilota seslenişi ekrana geliyor.
Germanwings, Marsilya, size izin verilen düz uçuş irtifası nedir?
Kule görevlisinin pilota seslenişi üzerine kokpitte yalnız kalan yardımcı pilot kontrolöre cevap vermedi.
Seslendi. Cevap vermiyor. Germanwings, konuşan Marsilya. Beni duyabiliyor musunuz?
30 saniye içerisinde kontrolör yanıt alamadığından dolayı kokpitte yalnız kalan pilotla iki kere daha iletişime geçmeye çalıştı. Yardımcı pilot zaten hızla alçalmakta olan uçağın hızını bir kere daha arttırarak 323 knot'a getirdi.
Çakal.
Bu noktada kokpit içerisinde yaşananlardan habersiz tuvalete gitmiş olan kaptan pilot geri gelip kokpite girmeye çalıştı.
Giremedi.
Yardımcı pilot kaptanın çıkışının ardından kokpit kapısını arkasından kilitlemişti. Kaptan defalarca kez kokpite girmeye çalışmasına rağmen yardımcı pilot kaptanın bu çabasını umursamadı. Kaptan içeriye girmeye çalışıyorken kule görevlisi uçağa tekrardan bağlandı.
Germanwings, konuşan Marsilya, hatta gelin lütfen. Baba sıkıntı, adam cevap da vermeyecek. Böyle bakıyordur lan.
Germanwings uçağından hala geri dönüş alamamış kule görevlisi şansını denemeye ısrarla devam ediyordu.
Aleykümselam.
Kule görevlisinin çağrısının ardından yardımcı pilot tekrardan uçağın hızını arttırarak düşmekte olan uçağın hızını 350 knot'a getirdi.
Burada uçağın arka tarafını düşünsenize. Çok kötü bir durum ya. Harbiden insan ne yapacağını bilemez lan. Çaresizsin.
Bu arada kaptan pilot kokpitin dışarısında bulunan ve normalde kabin görevlileriyle pilotların iletişimini sağlayan interfon denilen kabindeki telefonla kokpit içerisinde yalnız olan yardımcı pilota tekrardan ulaşmaya çalıştı. Fakat kaptanın yardımcı pilot Andreas'a telefonla seslenişleri de cevapsız kaldı.
Kapıyı aç. Kapıyı aç, içeri gireyim.
O sırada kabindeki yolcular da
Normal şartlarda bir pilot tuvalete gittiğinde kokpite hostes veya host girmek zorunda. Ha. Bak mesela ben onu bilmiyordum.
yükselen seslerden dolayı bir sorun olduğunu fark etmeye başladılar. Kaptanın kokpite girebilmesi için yaptığı defalarca başarısız denemeden sonra kaptan pilot uçağın içerisinde bulunan ve acil durumda kullanılmak için bulundurdukları baltayı aldı ve kapıya baltayla vurmaya başladı.
Yolcular daha ayıkmamış mı?
Kokpit kapıları dayanıklı olduğundan balta kullanılarak yapılan bu girişimde başarısız olmuştu. Marsilya kule görevlisi ve askeriyeye bağlı Fransa Hava Savunma Kontrolörü farklı frekanstan Germanwings uçağına sesli çağrı yaparak kokpitteki pilota bağlanmaya çalışıyorlardı.
Force'daki baltaya benziyor değil mi?
Ayrıca hızla alçalmakta olan Germanwings
Lan Force'da da zaten uçak düştüğü için acaba uçaktaki balta O şekil olduğu için mi Forest'ta da oydu? O değil mi? Tamam, doğru.
Uçağının yakınlarında olan başka bir uçakta yardımcı pilotla bağlantı kurmaya çalışıyordu. Yapılan bu çağrıların tamamı yeniden Andreas tarafından cevapsız bırakılmıştı.
Ben kiloluyken eskiden biri kemer hakkında bir şey yazmış, onu okudum ki. Ben kiloluyken, hani şu anda zaten ince değilim, yine kiloluyum ama yani obezken uçaklarda bende o tedirginlik oluyordu abi. Uçağa bindiğim zaman kemere sığmıyordum. O var ya beni deli ediyordu. Harbiden deli ediyordu. Kemere sığmıyordum o belden ya. Kendimi sıkıştırıyordum, bir de ek kemer de istemiyordum hırs yapıp. Kendimi sıkıştırıyordum ama patlayacak bomba gibi. Şöyle duruyorum 40 dakika amına. Bildiğin izi çıkıyordu zaten böyle. <laughs> Şöyle duruyordum. Hatta özellikle acil çıkışın kemeri dar oluyordu herhalde ya da onunki mi bol oluyordu?
Uçak alçalmaya devam ederken kokpit ses kayıt cihazından alınan ses kayıtlarına göre dışarıda olan kaptan pilotun kokpit kapısına şiddetli darbelerle 5 kere vurduğu tespit edildi. Ayrıca alınan ses kayıtlarında yardımcı pilot Andreas'ın hızlı hızlı nefes alışverişleri dikkat çekiyordu. Bu sırada uçakta bulunan Ground Proximity Warning System, yani yer yaklaşım ikaz sistemi olarak bilinen pilotlara yere yakın olduklarını bildirmek için bulunan ikaz sistemi uyarı vermeye başladı.
Too low, terrain.
Baksana şu ses korkunç abi.
Too low, terrain. Terrain ahead. Pull up. Pull up. Pull up. Terrain, terrain. Pull up. Pull up. Terrain ahead. Pull up. Terrain ahead. Pull
Herkes öldü ha. Sully'yi izledim. Sully çok güzel.
up. Pull up. Pull up. Pull up. Terrain, terrain. Pull up. Pull up. Terrain, terrain. Pull up. Pull up. Terrain, terrain. Pull up. Pull up. Pull up.
95-25 sefer sayılı Germanwings uçağı Fransız Alplerindeki bir bölgeye düştü. Uçak dağa çarptığındaki hızı 700
Oo! Kimse sağ çıkamaz oradan.
km saatti. Şimdi ekrana enkazın birkaç gerçek görüntüsü geliyor.
Kansız şerefsiz ya.
Kazanın hemen ardından Fransız Sivil Havacılık Güvenliği Soruşturma ve Analiz Bürosu kazayla ilgili soruşturma başlattı. Ayrıca Alman Uçak Kaza Soruşturma Bürosu da kazanın araştırmasına katıldı. Müfettişlerin uçağın kara kutularından aldıkları bilgilere göre uçuşun ilk bölümünde yardımcı pilotun kaptana karşı gayet nazik davrandığını fakat uçuşun ortalarında iniş için önceden yapılan planlama briefinginde yardımcı pilotun tutumunun bir anda sert ve asabice olduğunu raporladılar.
Kaptanın tuvalete gitmesinin ardından yalnız kalan yardımcı pilot kokpit kapısını
Burada mesela kaptanın bir suçu yok değil mi Johnny ya? Kaptanın bir suçu yok ya.
kilitlemişti. Kaptanın kapının kilidini açmak için zaten bir kodu vardı. Ancak kilidin kod paneli kokpit içerisindeki kontrollerden devre dışı bırakılabiliyordu. Ve kaptanın kokpitten çıkışının ardından yardımcı pilot kapıyı kilitleyip kapı kilit panelini devre dışı bırakmıştı. Ve dakikalar sonra uçak Fransız Alpleri'ndeki
<laughs> Adam sıçmasın mı abi? Hayır oğlum, onu demiyorum. Yani bir arkadaş yazdı ya, normalde işte o odada kimse tek bırakılmaz işte. Pilot giderse hostes gelir içeriye falan, anladın mı? O muhabbetten dolayı söylüyorum.
bir yamaca çarpmıştı. Kazanın nedeni tüm açıklığıyla kazadan 2 gün sonra Alman dedektiflerin yardımcı pilot Andreas'ın evindeki
Bak şimdi mesela olmaması lazım. Reklam olmaması lazım abi. Abi nasıl oluyor? Ben daha az önce biz burada konuşmadık mı reklamı ya? Allah Allah. Hayır, kapattığına emin misin değil. Reklamı kapatamıyorsun, öyle bir seçeneğin yok. Hani şey diye bir seçeneğin yok. Benim kanalımda reklam getirme diye bir seçenek yok. Reklam her türlü var. Sadece reklamın nasıl geleceğini şey yapıyorsun. Mesela bizim bir ay çok fazlaydı. Onda zaten ben size diyordum arkadaşlar bu ay fazla. Ama o zamanla eşit yazıyorsunuz şu an. O zamanın nereden baksan 3'te 1'i şu an benim reklamım.
özel eşyaları incelemesiyle ortaya çıktı. Müfettişler Andreas'ın kişisel bilgisayarı dahil tüm eşyalarını incelediler ve kaza nedenini çöp kutusunda bulunan bir doktor raporunda buldular. Raporda Andreas'ın çalışmaya uygun olmadığı belirtiliyordu.
Ne diyorsun lan sen?
Ayrıca evinde yapılan incelemede Andreas'ın psikolojik sorunlar yüzünden ilaçlar kullandığı tespit edildi.
E nasıl çalışıyor?
Bilgisayarına bakıldığında ise arama geçmişinde kendi canına kastetme yolları, kokpit kapıları ve havacılıktaki güvenlik hükümleri hakkında araştırmalar yaptığı görüldü. Peki doktorlar Andreas'ın hasta olduğunu bile bile neden ihbar etmemişlerdi? Doktorlar Andreas'ın psikolojik rahatsızlığıyla ilgili raporları hastanın gizlilik ilkelerinden dolayı Lufthansa Hava Yolları'na bildirmemişti.
Aa, ama bir şey diyeceğim abi. Hastanın gizliliği mizliliği bu adam. Şimdi ben mi hatalıyım burada? Bir yorumlayın ya. İlla ki psikoloji okuyan vardır burada. Hastanın gizliliği eyvallah ama bu adam da camlardan sorumlu. Bu adamın yaptığı iş yani. Adam bildiğin havada sürüyor ya. Adamın bir anlık şeyini işte gördünüz. Tehlike içerir yani. Başka insanların hayatını tehlikeye sokuyor. Bilgi vermek zorunda baba.
İntihara meyili var ki yapmış böyle bir şey. Doktor onu anlar yani. Bence de ya burada bir sıkıntı var baba. Hipokrat yeminini de bence bu bozmuyordur Hipokrat yeminini.
Hatta Alman doktorlar hasta gizliliğini ihlal etmekten yargılanacaklarını düşündüklerinden kazadan sonra bile müfettişlerle konuşmayı reddettiler.
Oha.
Müfettişler Andreas'ın geçmiş uçuşlarına baktıklarında bir başka İspanya-Almanya seferi sırasında Andreas'ın uçağı yere sürmeye kalkıştığını tespit ettiler. Yani bu onun ilk denemesi değildi ve yardımcı pilotun bu kararı aniden verilmiş bir karar değildi.
Ha.
Evinde bulunan bulgulara göre de girişiminin önceden planlanmış olduğu çok belliydi. Kaza sonucu birçok havayolu şirketi kokpitte her zaman en az
Lan bu kural bundan sonra mı gelmiş o zaman?
iki uçuş ekibinin bulunmasını zorunlu hale getirdi.
Ofli emici eyvallah.
Ayrıca sigorta şirketi ölenlerin aileleri için 280 milyon euroluk bir fon ayırdı. Germanwings Hava Yolları yasal olan tazminattan ayrı olarak kendi isteği dahilinde ölenlerin ailelerine 50 bin euroluk yardım yaptı. Lufthansa Hava Yolları ise ayrı olarak ailelere 75'er biner euro, yakınlarına ise 10'ar bin euro tazminat ödedi.
Nasıl aileye 75 bin yakınları nasıl oluyor? Hala, teyze, amca. Birinci dereceye de onar bin mi dağıtmış?
Ayrı olarak ailelere 75'er biner euro, yakınlarına ise 10'ar bin euro tazminat ödedi. Maalesef ki ödenen tazminatlar gidenleri hiçbir zaman geriye getirmeyecek.
Gidenleri getirmez, aynen öyle.
Almanya'daki doktor hasta ilişkisinin üçüncü kişilere açıklanmamasını emreden yasa ve bazı havayolu şirketlerinin personel alımında detaylı araştırma yapmaması 150 kişinin ölümüne sebep olmuştu. Kazada hayatını kaybeden 150 kişinin anısına.
Bu arada ihmal var ya. İhmal var bak, ihmal olmasa bence ihmal var burada ya. Adam önceden de denemiş yani bir yerde. Hadi doktor yasası okey. Bak doktorlar açıklamamış ama rapora göre bu adam önceden zaten uçağa çakmayı denemiş. Denemiş. Ben bu kanala abone olurum aga. Denemiş. Var mı bir videosu daha izleyek? Almanya üzerinde felaket.